Evet herkese merhaba bakın. Beni yiyin lan. Evet herkese merhaba bakın. Abi bugün Minecraft Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda patates var.
Selam. Bak tam buradayım.
Neresinde?
Zıplıyorum.
Bayağı gördüm. Allah! Ay hiçbir bok alamadım. 5 tane ok aldım, bayağı güzel herkesi.
Abi kaç. Abi kaç. Abi bana biri kayıyor.
Abi seni de dövdüm.
Hadi.
Ben vurdum sana yumrukla. Gel gel. 5 tane okum var. <laughs> Yayın bile yok.
<laughs>
Gel gel şuradan. Ya biz biliyoruz burayı, oynadık daha önce.
Evet.
Trenli yer mi burası? Ha hayır hayır, hatırlıyor musun? Şurada bahçede bize kaymışlardı.
<laughs> Aynen.
Hatırlıyorsun değil mi? Ufuloj'da vardı galiba.
Yok, o Floj'da oynamadım ben hiç. Sessiz videolarım var benim.
Ha. Burada ama oynadık yani. Kaydılar bizi, hatırlıyorum ben. Hatta şunlardan biri trap miydi?
Kaymışlardır. Kaymadıkları oyun kalmadı bize. Ha, ben bir şey buldum.
Burada bir yerde chest vardı galiba ya. Sen neredesin?
Ha, buradayım.
Ha, üst kata baktın mı?
Ha, ben hatırladım sanki üst katta chest vardı. Aynen aynen. Buldum chest'i.
Allah düştüm. Ne çıktı?
Olta bir de şey kılıç. Abi çabuk gidelim buradan.
İyi.
Al kılıcı attım sana arkanda.
Tamam, go go.
Hadi çabuk gel. Buradan gidelim.
Go.
Arabadaki chest'i aldım. Traktör mü bu neyse.
Neyse işte al git.
Üf, yemeğimiz yok ya. Abi bir şey giymeyelim mi? Ne yapsak?
Abi giyme bir şey varsa üstünde.
Şu an üstüne bir set tamamlayabilirim.
Ha o zaman tamamla istiyorsan yani. Bilmiyorum, karar.
İkisini sana atayım, ikisini.
Aynen öyle, fakir gibi dolaşalım.
Aynen.
Elma çıktı.
Al bunu sen.
O iron mu var hem de?
Tabii bir tane ayrımım var işte. Ben de böyleyim. Nasılım?
Tamam güzel, bayağı fakiriz. Devam edelim. Go go go. Chest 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 chest. Chest located bitch.
Oo, nereden buldun?
Tahta baltamı var, gel. Atayım ama elinde yumruk tut. Sonra alırsın bir şey olursa. Attım şuraya.
Tamam.
Go go. Go. Aa, chest.
Oo, chest. Tüy var.
Al al al.
Oltayı sen al.
Ver.
Al oltayı chest'te.
Tamam. Al al. Go. Neredesin kız?
Arkandayım.
Aa, chest chest chest.
Oo, güzel bulduk chest.
Evet. Oo, taş kılıç.
Oo, bow.
Tahta atayım mı sana? Var mı sen taş kılıç?
Yok.
Bir tane çubuğumuz var. İki tane elma, bir tane çubuk var. Acaba elma kılıcı mı yapsak? <laughs> Bayağı güzel olur.
Oo, çok <laughs> çok yaratıcı.
<laughs> Bayağı yaratıcı. <laughs> Evet.
Elma şekeri yaparsın sen anca. <laughs>
Yakaladıkça kaçan <laughs> elma şekeri misin? Burada bir şey vardır herhalde.
Nereye gidiyor?
Yani, ha chest.
Aa var. Oo.
Şey var, taş balta atayım sana, gel.
Yemek. Şimdi.
Gel taş balta. Hah. Alt var bir de deri. Sende var mı? Al.
Aa.
Ha bir de ok almışım lan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Evet son 8 kişi.
Evet. İyiyiz şu an, durumumuz iyi.
Şu an çok iyi gidiyoruz.
Bayağı iyiyiz yani.
Gel bakayım şurada chest vardı öyle hatırlıyorum.
Aynen buralarda var chest. Bir iki tane. Gençlik başımda duran birkaç ilk heyecan. Ha chest buldum.
Oba. Çok fena şeyler buldum.
Burada bir şey yok etkili.
Neredesin?
Kovaladıkça kaçan şeydeyim.
Neredesin?
Odunlu yerdeyim. Neredesin? Ha gördüm seni. Aynen bak burada da kaybolmuştuk hatta, beni bulamamıştın, sonra buraya geri gelmiştik, buluşmuştuk.
Al bak sana. Al. Aynen.
At.
Aynen.
Oba.
Aa.
<laughs>
Tamam ayakkabın varsa atsana bana.
Ayakkabı var ya. Ha sende yok mu ayakkabı? Ha. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Tamam. Fakir team gidiyor.
<laughs>
Hmm.
Tuzağa düşüyormuşuz şimdi.
Hayır artık yeter diyeceğim. <laughs>
Bağırırım ki. Aa bak işte tren.
Aa trenin arkasında şey var.
Evet, crafting table var.
Crafting var.
Allah ama craftlayacak bir şeyimiz yok ki.
Evet hadi elma şekerini yap bekliyorum.
Tamam ben elma şeker ama elmanın birini yedim. Flint var iki tane. Flint şey yapayım.
Pirinç şekeri yap. Ne şeker?
Veya çiğ balık var abi. Çiğ balıkla. Bak çiğ balık kılıcı bence gayet güzel olmuş. Gayet yaratıcı. Ve abi her yemekten yapılabilmeli bence.
Aynen kılıç. Kılıç mı?
Evet.
Aynen çok mantıklı bence.
Ha chest chest chest. Oo zincir set buldum sana. Güzel. Ha.
Oha. At bakayım.
Şu bir de kafalık var ha.
Oha.
Demir. Bu. Altın kafalığını bana versene mi? Kafalığım yok.
Ah.
Yok yok. Gugu.
Şu an çok tehlikeli olduk.
Bayağı yetkiliyiz ya.
Oo bak. Chest var şurada binada.
Aynen gördüm de oraya nasıl çıkacağız?
Merdivenler varsa bakalım.
Sıkışmayalım da.
Aha adam adam adam.
Hani.
Adam adam adam.
Çör çör.
O gitti gitti.
Allah Allah gidiyor. Hiçbir şey yok adamın ya.
Al al. Bizim gibi fakir.
Fakir ama olsun dövelim. Allah biri bana vuruyor.
Fakir. Kimse vurmuyor. Düştün.
Hani.
Neyse abi bence aldı mı onu? Almadı bence gel ya. Abi hep kovalayınca ölüyoruz.
İyi gel ya şuradan gidelim biz.
Biz arayalım.
Kovalamayalım.
O adam buradan geçti ama.
Evet.
Belki şu chest'te unutmuştur.
Nerede? Neredesin ya?
Binaya çıkıyorum. Görüyor musun beni?
Aa adamı buldum, adam buldum, adam buldum, dur.
Neredesin? Oha adam şeyde.
Aynen telde.
Buradan vurursam Legolas ilan edin beni.
Vur, vur lan onu.
Görmüyorum bile ki adamı.
O adama kaymam lazım benim.
Gel gel, trene doğru gidiyor adam.
Abi ben yukarıdayım ya. Görüyor musun beni?
Hayır.
Bak binanın üstüne bak binanın.
Ha gördüm.
Ben orada atlasam ölür müyüm?
Tamam. Adam nerede acaba?
Ölürüm.
Ölmezsin herhalde. Neyse atlama sen. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Neredeymiş oranın çıkışı?
Heh. Neredesin sen?
O biraz önceki yoldayım.
Hala aynı yerde mısın?
Hı hı.
Yoksa bir trenin oraya doğru mu gittin?
Trenin zıt tarafına doğru gittim.
Ha gördüm dur. Geliyorum sana.
Gel. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Arkandayım.
Gogo.
Görüyor musun beni?
Hayır. Ha gördüm.
Ah.
Bak şurada plate var.
Sakın girme.
Plate var şurada.
Dur dur bekle. Bir dakika burada plate var. Dur.
Aynen, büyük ihtimalle içeride onu açma yeri yoktur.
Aynen aynen.
Kalıyor. Gir bakayım bir içeri, var mı?
Korkuyorum ya.
Ha dur, arkada adam var. Oğlum ben açardım en kötü de.
Aa, aa <laughs> Orkun içerideyim.
Kaldın değil mi içeride?
Hayır. <laughs> Abi burada yanında giriş varmış ya.
Nasıl çıkabiliyor musun? Ha, lol.
<laughs> Düz mantık.
<laughs> Şurada adam var, bir tane adam.
Aa adam adam.
Nerede? Üst katta la.
Ha sen misin?
Hayır, üst katta oğlum adam.
<laughs> Sen misin oğlum?
Ben dışarıdayım. Oğlum sen neredesin?
Üst kattayım işte.
<gasps> Oo, Diamond'lı adam geliyor.
Ay kaç.
Diamond'lı lan.
Kaç.
Neredesin?
Binaya kaç. Yukarıdaki kattayım. Gel gel. Oğlum buradayım.
Adam ateş ediyor. Dur gel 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 gel.
Ay.
Döveriz lan biz bunu. Diamond vardı değil mi, gördün?
Ben onu adamı daha iyi çıkarmadım.
Ben Diamond gördüm galiba adamın elinde. Yaktı, ne yapıyor ya?
Ben yaptım. Ben yaktım ben.
Ha, iyi.
Laf olsun. Bizi rahat bırak.
Bakayım adamda ne var? Diamond var vallahi, Diamond var. Kaç kaç, hiç bulaşma.
Aa arkadan geliyor. Arkadan kaç. Arkadan çarpacak bizi.
Diamond var, Diamond var. Diamond. Abi adam Diamond döver bu bizi.
Abi koş koş git hiç kaşınmayalım bence.
Kaç kaç. Hani bence de hiç kaşımayalım biz.
<laughs> Adamı yaktık orada kaldı ya.
Tamam işte. Salak geliyor yalnız.
Al siktir. Çok tehlikeli.
Abi çok tehlikeli, çok çok tehlikeli hem de. Nerede? Geliyor vallahi geliyor. Peşimde misin?
Evet. Abi ya. Uf. Yine öleceğiz mi acaba?
Abi ölmeyelim, ne olur ölmeyelim. Chest buldum.
Acaba bir bölümde ne olacak?
Ha yok yok, adam gitti tepede. Geliyor geliyor şurada. Dö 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 dö.
Siktir. Orkun.
Ne oldu? Ne çıktı?
Hiçbir şey. Orkun. Korkuyorum ki. Korkuyorum.
Abi bence sıçtık ya. Kaçalım bence.
Ben bunu keseceğim abi. Ben bunu da kafaya taktım.
Bekle lan bari, birlikte dalalım da şansımız olsun.
Lan ne salağım ya.
Yaktı. Ne oldu, yandın?
<laughs>
Hallendin, yanıyorsun.
Evet.
Geliyor adam.
Evet kaç.
Ananı sikeyim, kaç.
Orkun sen kaç.
Kaçamıyorum. Sikti anam. Ya niye dövdü bizi ya? Öldük ya.
Orkun vur.
Dövelim mi? Benim canım az.
Benim de canım. Of çok az.
Kaç kaç kaç. Hiç bulaşma, hiç bulaşma, gel. Gel, kaçabiliyor musun?
Az geliyor.
Kaçabiliyor musun?
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Arkandayım arkandayım.
Geliyor değil mi?
Bilmiyorum. Ama %90 geliyor.
Şeref geliyor geliyor. Gel içeri atla, içeri atla.
Atlayamadım. Geri gir.
Aa!
Geri gir. Geri gir. Bırakma beni.
Neredesin?
Bırakma beni, solundayım.
Bende lan adam, sende değil ki. Benim arkamda.
Abi. Abi çakalım. Çakalım bence. Dövelim. Dönelim vuralım.
Bekle bekle, birazcık canım da olsun.
Tamam. Benim fullendi.
Benim full değil henüz.
Aha. Aha.
Gelmiyor. Mesafe açıldı biraz, dur. Gel gel gel.
Aynen.
Trenin arkasına saklanalım.
Aynen.
Map yeni yükleniyor. Yüklenmiyor map, dur. Gel gel. Geliyor mu adam?
Ah, geliyor.
Gel gel gel.
Nereye gidiyorsun abi? Heh.
Abi adam çok uzak kaldı, dur.
Dur.
Bir tane yemeği yiyeyim.
Gelmesin. Abi onun kılıcını alsak var ya şampiyon.
Abi vallahi çok iyi olur. Nereden bulmuş o şerefsiz onu?
Aha. Abi girelim mi ya?
Gir abi gir, tamam.
Aha vur vur vur. Vur vur. Oo. Süper.
Ha sikeyim, kalmadı bir şeyim zaten. Dalalım hadi. Ben niye hiç adama vuramıyorum?
Aha öldüm. Öldüm.
Anamı öldün mü?
Hayır hayır ölmedim.
Ben yanıyorum.
Abi. Abi ölme.
Dokunsa öleceğim, öldüm. Ne durumdasın? Ne durumdasın?
Abi çok fenayım ben ya.
Kaç kaç istiyorsan. İzliyorum. Hadi.
Defol.
Bence döv, bence döv, bence döv, bence döv. Döversin. Döver misin? <laughs> Ateşe basma. Abi. Dövdü ya.
Ne yaptım abi? <laughs>
Şerefsiz. Deathmatch'e kaldılar ya.
Hiç ya abi.
Şşş.
Aynen. Hadi. Göster bari.
Sen var ya, sen tam bir şerefsizsin. Göt adam. Diamond'la girdin bize. Göt.
Aynen. Ayıp, iki tane fakir buldu orada. Hadi bari şey deathmatch'i göster bari. Bizim adam kazanacak mı?
Tamam. Bizim adam.
Ne zaman lan deathmatch?
60 saniyesi var.
O kazanacak tabii anasını satayım. Diğer adamlara bak.
Hepsi fakir ya adamların.
Abi bize de şansa şey gelir zaten anasını satayım.
Abi en güçlüsü gelmiş bize de cidden.
Öf.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğimsin mi?
Evet 30 saniye.
Evet. 30 saniye içinde kendi köşelerinde yarışacak olan 4 yarışmacı.
3 3.
3 4 lan. Ha ben kendim sandım.
3 kendine sayıyor.
Tamam. 4 3 yarışmacı <laughs> aman ben sus.
<laughs>
4 eksi 1 3 yarışmacı. 10 saniye kaldı. 3 2 1.
Evet.
Hadi izliyoruz.
Ben şeyi tutuyorum.
Evet. Sağ tarafta mavi köşede Adzikon. Ortada deri kıyafetleriyle George Fucker ve sol tarafta Oo. Hadi bakalım kim alacak? Evet sayın seyirciler.
Bence bunlar gerizekalı ya.
Evet. George Fucker'a girmeye çalışıyor herkes. George Fucker'a giriyor. Evet, burada The Brox'la Adzikon kapışıyor. Black Bronze ne bunun adı? George Fucker'a doğru gidiyor. Diamond'lı adam, Diamond'lı adam George Fucker'ı kesti. Adzikon onu da dövüyor ve Adzikon bizim ağzımıza sıçtıktan sonra birinci oluyor.
Bir de onların ağzına sıçıyor.
Tebrik ediyoruz Adzikon. Elma yemiş bir de, altın elma yemiş belli. Evet, o zaman bu partı da burada bitiriyoruz.
Şerefsiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de sizi likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.